faz 1, faz 2 e, e, detoksu var karaciğerin. E, bunu çok anlatırsam uzun sürer. O nedenle faz 1 ve faz 2 detoksuyla aldığı zehirleri, topladığı zehirleri, zehir vücut için zararsız maddeleri dönüştürerek atar. Ama günümüzde e, çok miktarda toksin alımı, işte gıdalardaki koruyucu maddeler, nano maddelerin e, bu tür e, ürünlere girmesi etmesi karaciğerimize ciddi anlamda detoks problemi yaratıyor. Bu detoks problemi olan karaciğerlerde Hı. maddeler zehirsiz hale dönüştürülmeden çünkü karaciğerler kendi bünyesinde tutarsa çok çabuk iflas eder. Ne yapıyor? Vücuttan atmaya çalışıyor. Ne yoluyla atıyor? İdir, ter yoluyla. Deri yoluyla. Bu deri yoluyla atarken işte oluşturduğu hastalıkların çoğu deri hastalıkları. egzama mantar, SEDEP, seborit dermatit, atip, atipik dermatit buna benzer bir sürü hastalıklar. Aslında Sırf bentonit içerek bazı deri hastalıkları temelinden düzeliyorsa sebebi bu. Çünkü neden? Bentonit ciddi anlamda toksini tek başına, zehiri tek başına bağladığı için karaciğerin en büyük destekçisi, hele faz 1-2 faz detoksu tıkanmış olan karaciğerlerde bentonit çok daha iş yapıyor. Biz çünkü e, seborit dermatitleri, atipik dermatitleri, egzamaları, mantarları ve bilhassa sedefi sadece içerek düzeldiğini gördük. Ne kadar süre? 2,5-3 ay. Burada dikkat edecekleri tek nokta şudur. Bentonit içmeye başladıktan sonra bu tür deri hastalığı olanların bir miktar artış olur ilk önce. 3 gün, 5 gün, 1 hafta. Ee, i̇çerideki var olan bütün akıntıları dışarı atılırken bunlar oluşabiliyor. Fakat 3-4 günden, 5 günden ya da 1 haftadan sonra ciddi bir düzelme başlar. 3-4 ayda yani en kötü sedeflerde bile %80-90 düzelme görülür.